Türk futbolunun en tartışmalı, en hırslı, en başarılı isimlerinden biri, İmparator lakabıyla tanınan Fatih Terim'in hikayesi, sadece saha içinde değil, saha dışında da bir efsane. Çocukluk ve futbola başlangıç ile 1953 Adana doğumlu. Küçük yaşta futbola tutkusu. Adanaspor'da başlayan yolculuk. Futbolculuk kariyeri, Galatasaray'a transferi. Uzun yıllar Galatasaray kaptanlığı. Milli takımda 51 kez forma giymesi. Teknik direktörlük kariyerinin başlangıcı. 20. Ankaragücü ve Göztepe'de kısa deneyimler. 1993'te milli takımda yeni bir dönem. 1996 Avrupa Şampiyonası'na giden ilk hoca, Galatasaray'daki zaferler, 1996'da Galatasaray'a dönüş. 4 yıl üst üste şampiyonluk. 2000 UEFA Kupası zaferi, Türk futbol tarihinin dönüm noktası. Yurtdışı deneyimleri, AC Milan ve Fiorentina macerası. İtalyan basınında Türk hırsı olarak anılması. Milli takım başarıları, 2008 Avrupa Şampiyonası yarı finali. Türkiye'nin unutulmaz geri dönüşleri, Galatasaray'a dönüşleri ve son yıllar. Defalarca geri dönüş, 8 Süper Lig şampiyonluğu. Hem en çok tartışılan hem en çok sevilen teknik adam. Fatih Terim sadece bir teknik direktör değil, Türk futbolunun simgesi. İmparatorun hikayesi hala yazılmaya devam ediyor.